2, 3.
Güneydoğu'nun incisi Mardin'den size sesleniyoruz. Mardin'in en tanınmış yazarlarından Enver Kemal Adak ile eşi Hacı Hasibe Adak karşınızdadırlar. Kendilerine soruyoruz. Şimdiye kadar kaç tane eseriniz yazılmıştır?
Yayınlanmış olarak 8 eser. Yayınlanmamış haldeki eserlerim daha 15 tane.
Bu eserleri hangi koşul ve şartlarda yazdınız? Lütfen izleyicilerimizi bu konularda aydınlatınız.
Bu ses yazarlığın, romancılığın şeyi acı ve ıstıraptır. Acı ve ıstırap duyduğumuz anda bunları kaleme aldık. Aynı zamanda bunların cereyan ettikleri yerleri de bir bir dolaştık.
Mardin'deki Süryani Kadim Metropolitanı'nın yazar olmanızdaki etkisini açıklar mısınız?
Ben onların derslerine katıldım. Katılınca da o beni yakından tanıma fırsatını buldu. Ben de onu yakından tanıdım. Ve onun söylevlerinden ve bölge hakkındaki bilgilerinden azami derecede istifade ettim.
Eğitim konusundaki görüşlerinizi almak istiyoruz.
Eğitimsiz bir cemiyet asla düşünülemez. Eğitim nasıl ki kan, damarlarındaki kan kadar lüzumludur. Ve bir cemiyet, eğitimsiz bir cemiyetin kalkınması gayrimümkündür.
Yeni yetişen nesle ne gibi nasihat ve tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Nasihat ve tavsiyelerim bunlardır. Çokça çalışmaları lazım. Çalışılmadan bir yere ulaşmanın mümkün olmadığını biliyorum.
Müslümanların peygamberi Hazreti Muhammed hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Hazreti Muhammed bir ışıktır. Bu ışığı bütün dünyaya saçmıştır. Ve onun bu ışığı sayesinde dünya ve ahiretini kazanan sayısız insanlar olmuştur.
Romanlarınızı İngilizce veya Arapça ile çevirip tüm dünyaya yaymayı düşünüyor musunuz?
Tabii düşünüyorum, ne kadar fazla açılırsa o kadar faydalı oluruz. Hem kendimiz için hem de insanlar için faydalı oluruz.
Bölgemizin ünlü düşünürü Hannet Dolabyan'ın bir lafı var. Ölümden korkmuyorum ama ne yazık ki ölüm kalemi kuruyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Bu çok yerinde bir karardır. Hazreti Dolabani bir büyük insandır. Süryanilerin yetiştirdikleri bir büyük alim, bir büyük mütefekkirdir. Müslümanlar içerisinde de böyleleri vardır. Adam bütün hayatını çalışmaya vakfetmişti. Ve bu sayede de büyük adımlar, büyük yararlılıklar göstermiştir.
Mardin'de yetişen Şeyh Yusuf Ensari hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şeyh Yusuf Ensari çok büyük bir alimdir. Takdir ettiğim kişilerin en önemlilerinden biridir.
O da zamanını tamamıyla gece gündüz hiçbir zamanın hiçbir zerresini boşa harcamadan çalışmıştır. Ve ilim hazinesi haline gelmiştir.
İslam ülkelerinin geri kalmasını neye bağlıyorsunuz?
Çalışmamazlığa, batıl inançlara.
İslam ülkeleriyle gelişmiş Batı ülkeleri arasındaki fark sizce kapanır mı? Kapanması neye bağlıdır?
Kapanması çalışmaya bağlıdır. Çokça çalışmak lazım, öyle çalışmak lazım ki zamanı heder etmemek lazım. Zaten zamanın heder edilmesi başarısızlığa giden yoldur.
Allah'ın insana verdiği beyin hakkında konuşmak ister misiniz?
Allah'ın insanlara verdiği nimetlerin en önemlisi beyindir zaten. Beyin o kadar büyük bir mesaha içerisinde faaliyet göstermektedir ki adeta bir kainatı kapılar durumdadır. Böyle bir nimetin düşünülmesi insana büyük ürperti, büyük heyecan veriyor. Beyin çok mühim bir güçtür, bir kuvvettir.
Ülkemizi meşgul eden terör konusunda bir şeyler konuşmak ister misiniz?
Bu fuzuli bir şeydir, yazıktır. Memleketimizin geri kalmasına müncer olan bir harekettir. Bu hareketin durması lazım. El birliğiyle halkların bu konuda öncülük etmeleri lazım.
Ülkemizde değişik gruplar vardır. Kürtler, Araplar, Lazlar, Çerkezler. Bu o kadar önemli bir konu mu sizce?
Önemli bir konu değildir. Yeter ki memleket için çalışılsın. Yeter ki Allah'ın emirleri doğrultusunda inançlı bir hale gelsinler. Başka bir şey yok zaten. İnsanlar aynı hedef uğruna çalıştılar mı halledemeyecekleri bir şey yoktur.
Mülakat için şükranlarımı arz ederim.
Ben de teşekkür
Son olarak dinleyicilerimize demek istediğiniz bir mevzu var mı?
demek istediğim bir mevzu yok. Var. Bu çalışmalıyız. Çok çalışmalıyız. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmek mecburiyetindeyiz. Bunu yapamazsak her şeyimiz kaybolur, gider.
Allah razı olsun. Şükranlarımı arz ederim.
Sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Yarın koy beni yayın.